Merhabalar, ben Verda Özer. Bu yeni YouTube kanalımın ikinci videosu. Bazılarınız beni Milliyet Gazetesi'ndeki köşe yazarımdan tanıyorsunuz. Yaklaşık 7 yıldır dış politika alanında yazıyorum. Bundan sonra da bu kanalda sizlerle dünyada ne olup ne bittiğini konuşup yorumlamaya çalışacağım. Şu anda tabii ki korona salgını konuşuyoruz. Ben yaklaşık 3 haftadır bir dağ köyündeyim ve burada zeytin ağaçlarının, zeytinliklerin içinde kalıyorum. Yine burada dağ köyünde yaşayan bir şifacıyla, bir köylüyle tanıştım. Balkız lakaplı. Ebru Mergen kendi adı. Onun yazdığı zeytin ağaçları ile ilgili bir hikaye var. Sizlere onu okumak istiyorum. Çünkü şu an içinden geçtiğimiz süreçle çok bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Yeryüzünde yetişen ilk ağaç zeytin ağacıdır. Zeytin ağacı aklın ve zaferin, zeytin dalı barışın, zeytinyağı saflık ve sadeliğin sembolüdür. Siz gelmeden önce de buradaydım. Siz gittikten sonra da burada olacağım der zeytin ağacı. Tüm kutsal kitaplarda zeytin ağacı kutsallığın, adaletin, bolluğun, bilgeliğin ve arınmanın sembolüdür. Sanatın ve aklın tanrıçası olan Athena, mızrağının ucunu toprağa saplar ve topraktan ince dallı, koyu yeşil yapraklı ve yeşil meyveli bir ağaç çıkar. Ve şöyle der: bu ağaç büyüyüp yüzyıllar boyu yaşayacak. Meyvesinin yağı tüm dünya tarafından aranır hale gelecek. Gölgesi insanlığı serinletecek, odunuyla ısıtacak. Zeytinin tanrıça başlarını süslemesi ölümsüzlüğün sembolü değil midir? Dalının barış sembolü olması boşuna değildir. Athena şehre bir ağaç diker ve dünyaya bereket gelir. Zeytin insana insan olmayı öğretir, iyi insan olmayı. Yeter ki insan onu dinlesin. İnsanı hoyrat, savurgan ve aceleci olmaktan kurtarır. Doğayı, hayvanları, toprağı, suyu, yeşili seven, dinleyen, azığını hem insanla hem hayvanla paylaşan, azla yetinebilen, elindekinin değerinin anlamını bilen insanın sembolüdür zeytin. Bu hikaye şu anda aslında bize verilen bir mesaj gibi geldi bana. Özellikle Balkız diyor ya, zeytin insanı hoyrat, savurgan ve aceleci olmaktan kurtarır diye. Hepimiz şu anda evlerimizdeyiz ve aslında yaşamlarımızı ne kadar paldır küldür, koştur koştur, aceleci, hoyrat ve savurgan yaşamışız. Onu fark ediyoruz. Ve aslında fark ediyoruz doğadan ne kadar uzaklaşmışız, kendimizden, kendi doğamızdan ne kadar uzaklaşmışız ve doğanın bir parçası olduğumuzu aslında tamamen unutmuşuz. Corona sanki bizi aldı en başına, o en doğal halimize, en başa götürdü. Yani düşünün, ellerimizi yıkamayı öğreniyoruz şu anda. Oysa ki 2020'de göya uçan arabalarla seyahat edecektik. Buna inanıyorduk. Yani şu anda araba uçsa ne olur, uçmasa ne olur? Yani insanoğlu salgınla ilk karşılaştığında herhalde milattan önce yüzlerce yıl önce, belki de binlerce yıl önce Ne yapıyordu? Yine karantinaya alıyordu kendini. 2020'de biz de karantinayı uyguluyoruz. Yani çok bir yol alamamışız gibi görünüyor. İşte bu salgında, korona da bize aslında bunu gösteriyor. Hala aynı insanlar olduğumuzu, ihtiyaçlarımızın ne kadar az olduğunu ve az da yetinebileceğimizi. Dolayısıyla hepimiz artık bu farkındalığı yaşadığımız için bundan sonra yaşamlarımızın, hayatlarımızın, şehirlerin ben çok farklı olacağını düşünüyorum. Bir araştırma yaptım. Tarihte bu tip salgınlardan sonra insanlarda, daha doğrusu yaşamlarında ne tip değişiklikler olmuş? Burada kağıtta notlarım var önümde. Size birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela 1800'lerin başında Londra'da çok büyük bir kolera salgını oluyor. 10 binden fazla kişinin canı alıyor. Ve o zamanın ünlü mühendisi Joseph Bazalgette şu an kullandığımız modern kanalizasyon sistemini o zaman buluyor. Yani kirli suları içme suyundan ayrıştıran şebeke sistemi. Ya o salgın olmasa belki bu sistem bulunmayacaktı. Yine milattan sonra 430 yılında Atina'da büyük bir veba salgını baş gösteriyor ve o zamanki uygarlığın bütün kuralları sil baştan yasalar tekrar inşa ediliyor. Orta Çağ'da meşhur biliyorsunuz Avrupa'daki kara ölüm adı verilen veba salgını. Avrupalı toplumlarda o salgından sonra bütün sınıflar arası dengeler değişiyor, ilişkiler değişiyor. Yani aslında her salgından sonra dünyada nerede baş gösteriyorsa o salgın büyük bir değişim yaşanıyor. Bu da bütün dünyada baş gösterdiği için değişim derin ve büyük olacak ve kalıcı olacak. Richard Sennett diye biri var. MIT'de çok ünlü bir profesör, kent çalışmaları üzerine çalışıyor. Diyor ki bu salgından sonra şehirler yeniden tasarlanacak. Şöyle ki biz şu anda bu salgına nasıl mücadele ediyoruz? Aramıza sosyal mesafe koyarak. Yani o dip dibe halimize artık bir son verdik şu anda. Dur dedik mecburen. Ve aramıza mesafeler koyuyoruz. Yani daha az yoğunlukta yaşıyoruz. İşte Richard Sennett de diyor ki bundan sonra binalar arasında, insanlar arasında mesafeler olacak. Kafeler, AVM'ler, toplu taşıma araçları, yaşadığımız yerler, mahalleler hep çok daha birbirine mesafeli olarak kurgulanacak baştan diyor. Ve bu alışkanlığın da kalıcı olacağını söylüyor. Şimdi tabii şöyle bir sıkıntı var. Düşündüğünüzde mesela New York, Londra, Hong Kong, hatta İstanbul gibi yerlerde arsa, yani toprak çok pahalı olduğu için şimdi diyorsunuz ki nasıl yapılacak bu? Nasıl mesafe konulacak? Çünkü daha fazla mesafe demek daha çok arsa demek, daha geniş arsalar demek. Richard Sennett de diyor ki bunun için ekonomik reformlar yapılacak. Buna göre düzenlemeler yapılacak. Bununla birlikte şimdi online eğitim ve çalışma da geldiği için hayatlarımıza çoğu kimsenin iş yerine ve okula da yakın yaşaması gerekmeyecek. Dolayısıyla şimdi şehir dışına doğru, kırsala doğru göç de başlayacak. Yani aslında şehir merkezleri ve etrafında yeni köyler oluşmaya başlayacak. Ama sakın bu anlattıklarımdan kahrolsun teknoloji, modernleşme gibi bir ders çıkardığımı düşünmeyin.
Şimdi her dönemin kendine has aslında nimetleri var, avantajları var. Bu döneminki de muhakkak ki teknoloji. Düşünün mesela Güney Kore korona salgınının en yaygın olduğu ülke ama buna mukabil ölüm vakalarının en az olduğu ülke. Bunun sebebi de teknoloji. Çünkü teknolojik altyapıları çok güçlü. Devlet orada hasta olanları, o vakaları takip edebildi, izleyebildi, kontrol edebildi. Testleri, sağlık sistemleri teknolojik olarak çok ileri seviyede. Dolayısıyla insanların, birçok insanın hayatını kurtarmaya yaradı teknoloji. Yani aslında teknolojiyi birçok şeyde olduğu gibi nasıl ve nerede kullandığınız önemli. Yani ona tamamen esir olmadan nerede, hangi ölçüde kullanacağınızı bilerek dengeli, çok daha dengeli yaşamlar sürdürmek. Mesele bu. Balkız'ın hikayesinde zeytin ağacı diyor ya, siz gelmeden çok daha önce ben buradaydım ve siz gittikten sonra da burada olmaya devam edeceğim diye. Aslında bu süreç bize bunu gösteriyor, hatırlatıyor daha doğrusu. Bizler burada gelip geçeceğiz. Bizden sonra olacak olanlar burada. Yani yeryüzünün asıl sahipleri onlar. Lütfen kanalımı takip edin ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.